Rüyada hapishane görmek. Rüyada hapishane, itham edilmeye, kabre, borca, hastalık veya azminde meydana gelen kusur ve tembellik sebebiyle yolculuğu terk ederek oturmaya, fakirlik ve rahatsızlığa işaret eder. Rüyada hapishaneye girmek, uzun ömre ve dostlarla bir araya gelmeye işaret eder. Hapishane, üzüntü ve kederdir. Ayrıca rüyada hapishane görmek, zor insanlara ve zor olaylara delalet eder. Rüya sahibinin etrafında başta eşi olmak üzere ne yapsa da mutlu edemediği kişiler olduğuna, bu nedenle de çok yorulup yıprandığına delalet eder. Bu kişiler öylesine zor ve nankör kişilerdir ki rüya sahibi ağzıyla kuş tutsa bu kişilere yine de yaranamaz. Rüya sahibi bu durumu hep içine atar, sabırla yine de bu kişileri mutlu etmeye çalışır. Rüyada hapishane görmek, kişinin haksızlıklara ve hayal kırıklığına uğramasına da işaret eder. Kişi yapmadığı bir şeyden dolayı adil olmayan bir şekilde yargılanacak ve çok üzülecek demektir. Bazen de makam sahibi kimselere işaret eder. Rüyada hapishaneye düşmek iki şekilde tabir edilir. Yoluna giden şeylerin bir anda raydan çıkmasına işaret ederken, öte yandan da rüya sahibinin önünde yaşanacak olan uzun yıllara delalet eder. Rüyada herhangi birini hapishanede ziyarete gidiyorsanız, rüya sahibi bir işi yapmadan önce doğru olup olmadığını danıştığı kişiye işaret eder. Yani rüya sahibinin bir akıl hocası olacak ve aklına takılan her şeyi ona danışacak demektir. Rüyada hapishaneden çıktığını görmek, kişinin çektiği çileden ve zahmetten kurtulacak, hem bedeninin hem de ruhunun rahat edeceği günlerin geleceği şeklinde tabir edilir. Rüyada hapishane kapısı görmek iki şekilde tabir edilir. Hapishanenin kapısı kapalıysa gerçekten mahkum olmaya, eğer kapı açıksa esaretten kurtulup özgür olmaya işaret eder. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.